Ve Wildcard elemelerinin ikinci maçına Brezilya'da geçiş yapıyoruz. Spooks yani Swiffer'a teslim etti.
Rek'Sai'nin en büyük özelliklerinden biri o tabii.
Çarp, hop, almayı başardı. Çıkabilecek mi tabii, önemli olan o. Ve burada devam ediyorlar takasa. Steos'un başı dertte. Spooks da geri sıçradı. Ama şimdi Kira devam ediyor. Çok güzel bir orada. Toprak bozumu yerden bitme gelse de ilk kan burada Brand'e gidecek. Rice hemen bir skorla karşılık veriyor buraya. Ve şimdi Liquid yakalamayı başaracak Rice'i. Rice kitle kontrolden çıkamadı. Güzel bir sıçra ve 2'de 2 yapan burada Brand oluyor. Şimdi Ejim'in başı dertte. Albus Nox Luna ilk seviyeden itibaren domine etti burayı ve 4. dakikada 4-1 öne geçti.
Çünkü şifayı kullandı.
Evet.
Yani artık hayata tutunmak için her şeyi yapmaya çalışıyor Chiefs. Ama baskı inanılmaz artmış durumda. Bu arada ultiyi kullanmak zorunda. Yani biraz dikkati uzaklaştırmak için ultiyi kullandı Caitlyn. Yani o derece zor durumdalar.
Spooks'un burada olduğunu gördüler. Olabildiğince bu kuleye hasar vermek istiyor Albus Nox Luna ekibi. Şimdi Spooks'un üzerine oynadı Steos. Ama başı dertte olabilir ama Spooks'u burada çok güzel bir komboyla düşürmeyi başarıyor Nox Luna ekibi. Ve Swiffer şimdi av peşinde. Ultisini kullandı ama duvara tosladı. Kendi kullandı. Duvara çarptı orada ve 4 kişinin arasında kaldı.
Oo.
Çok büyük bir hata geldi ve durumu da 0-3-1'e geldi. Deneyimli orta koridorun.
Direkt alt koridora gitti. Alt koridorda belli de alanı kapatıp çok güzel bir baskı yaptı.
Evet, PvP Steos canı yavaş yavaş azalıyor ama Yiğit'in başı dertte. Şimdi çok güzel bir karşı baskınla Swiper orada takım arkadaşını koruyor ve destek oyuncusunun ölmemesine sağlıyor burada. Yine de hasar bir hayli yüksek. Spooks biraz fazla içeri girdi bu arada ama PvP Steos yakalanan kişi oldu. Ama Kira arkada 4 kişi ulti tutturmayı başardı. Hepsi yavaşlayacak arka arkaya ve öncesinde Spooks'u düşürmeyi başardılar. Sonra da Swiffer yem oldu ve şimdi Ejim düşüyor. Smurf'ın orada başı dertte ama ultiyle oradan uzaklaşmayı başaracak ve burada kule kuşatmasında yanıt almayı başardı Albus Nox Luna.
Dolayı Burayla yavaşlatması işte sürecek.
Spooks'u yine yakaladılar bu arada. Çok güzel bir Gragas ultisi geliyor ve üzerine 3 kişinin hasarı birlikte hem Jhin'in kriti hem Brand'in pasifi arka arkaya. Bu arada Smurf de Reyes'i tek başına düşürmeyi başardı. Artık oyunun yavaş yavaş bittiği noktalara geliyoruz burada. 23. dakikada adeta domine ediyor Albus Nox Luna ekibi. Diğerine göre çok daha ikna edici görünüyor diyebiliriz.
Aynen. Bu arada Viper bir kere daha.
Swiper yakalandı. Üst üste kitle kontroller gelmeye devam ediyor. Jhin crit skoru alacak burada. Pasifle birlikte.
Ya tabii Dark Passage'ın son durumunu da tekrar görüyorum ama en büyük favoriler tabii ki Albus Nox Luna ve City. İkisi de iyi oynadı. Yani bu maçın daha iyi oynadığını söyleyebilirim ama özellikle Albus Nox Luna Çok iyi bir sezon geçirmişti Bağımsız Devletler Topluluğu Ligi.
Evet.
Albus Noxuna da öyle. Çok da formdaydı, herkes söylüyordu ama ilk maçtan fazla fazla ispatladılar.
Artık rakip üste giriyorlar. Spooks nereye attı ultiyi ben göremedim. <laughs> Kendi ormanı artık. Kuşları ben de birazcık şurada alayım dedi ve 25. dakikada Albus Nox Luna çok erken bir galibiyete uzanıyor. O duvar hiçbir işe yaramayacak. Ve Nox Luna ekibi ilk sınavından IWCQ 2016'da galibiyetle ayrılıyor.